Tarihte öyle figürler var ki hem bir ulus yaratıyorlar hem de farkında olmadan o ulusun gelecekteki felaketinin tohumlarını ekiyorlar. İşte bugün tam da böyle birinden bahsedeceğiz. Modern Almanya'yı o meşhur kan ve demirle döven, deha mı yoksa zorba mı olduğunu hala tam karar veremediğimiz o devasa, o çelişkili adam, Otto von Bismarck.
İşte bu söz, Bismarck'ı tek cümlede özetliyor aslında. Düşünsenize, bir yanda Avrupa satranç tahtasını herkesten beş hamle ileriden gören inanılmaz bir siyasi deha var. Ama öte yanda en ufak bir karşı gelişte öfke krizleri geçiren, paranoyak derecesinde kuşkucu, küçük hesaplar peşinde koşan bir adam. İşte bu iki zıt karakter onun bütün siyasi hayatını şekillendirecekti.
Peki,
Akıllardaki soru şu. Bu kusurlu dahi nasıl oldu da darmadağınık bir devletler topluluğunu alıp Avrupa'nın en korkulan imparatorluklarından birine dönüştürdü? İşte şimdi o acımasız ama bir o kadar da zekice kurgulanmış stratejilerinin ardındaki sır perdesini birlikte aralayacağız.
Ama durun, devlet adamı Bismarck'ı anlamak için önce çılgın Junker Bismarck'ı tanımamız lazım. Çünkü o gençliğindeki isyankar ruh, o kontrol edilemeyen enerji, ileride tüm Avrupa siyasetini alt üst edecek o cüretkar manevraların ham maddesiydi aslında.
Bismarck bir Junker'di ve bu onun kimliğinin, D N A'sının ta kendisiydi. Kimdi bu Junkerler? Prusya'nın çelik omurgasıydılar. Toprağa sonuna kadar bağlı, inanılmaz muhafazakar ve krala sorgusuz sualsiz sadık bir sınıf. Bismarck işte bu değerleri aldı ve onları kendi acımasız siyasetinin bir silahına dönüştürdü.
Şu tasvire bir baksanıza, bir devlet adamından çok kural tanımaz bir rock yıldızını andırıyor, değil mi? Göttingen Üniversitesi'ndeki günleri tam bir efsane. Kurallarını hiçe sayan, otoriteyle dalga geçen ve kaos yaratmaktan acayip bir zevk alan genç bir aristokrat.
yirmi beş. Bakın bu sayı çok önemli. Bu Bismarck'ın üniversitede sadece ve sadece üç dönemde yaptığı düelloların sayısı. Bu bir spor falan değildi, hayır. Bu onun karakterinin bir aynasıydı. Uzlaşmaya kapalı, kavgacı ve onuruna en ufak bir laf edildiğinde şiddete başvurmaktan bir an bile çekinmeyen bir yapı. Peki bu vahşi, bu kontrolsüz enerji nasıl oldu da Avrupa'yı yeniden şekillendiren o hesaplı, o soğukkanlı siyasi güce dönüştü? Cevap tek bir kelimede saklı: Realpolitik. Bismarck o içgüdüsel dürtülerini dizginledi ve onları kariyerini tanımlayacak olan bu acımasız felsefenin hizmetine sundu.
Bakın, Bismarck için ahlak, ideoloji, doğru olan gibi kavramların pek bir anlamı yoktu. Onun için tek bir soru vardı. Bu hamle Prusya'yı güçlendirir mi, güçlendirmez mi? Bu kadar. Amaç her zaman ama her zaman aracı meşru kılıyordu. İşte onun en akıl almaz hamlelerinin ardındaki basit mantık buydu.
İşte real politikin kanlı sahnesi. Bismarck, Alman birliğini böyle romantik hayallerle falan değil, bir dizi mükemmel hesaplanmış savaşla inşa etti. Önce Danimarka'ya karşı gücünü test etti. Sonra Avusturya'yı Alman dünyasının dışına itti. Ve son darbeyi Fransa'ya vurarak Alman İmparatorluğunu Prusya liderliğinde kurdu. Her bir savaş, bir sonraki hamleyi hazırlayan bir satranç hamlesiydi adeta. Bismarck'ın dehasını en net burada görebilirsiniz. Düşünün, krala ölümüne bağlı bir Junker, en büyük düşmanı olan liberalleri zayıflatmak için kiminle ittifak yapıyor biliyor musunuz? Bir sosyalist liderle. Yani bu o dönem için akıl almaz bir şey, siyasi bir skandal. Ama Bismarck'ın dünyasında eğer Prusya'nın çıkarına hizmet ediyorsa her ittifak mümkündü. İşte kendi felsefesini bu satranç metaforuyla ne kadar güzel özetlemiş. Siyasette diyor, tahtanın hiçbir karesini baştan yok sayamazsın. Her piyon, her at, her kale, hepsi potansiyel bir hamledir. Onun gözünde liberaller, sosyalistler, hatta eski düşmanlar bile Prusya'nın o büyük oyununda kullanılabilecek birer araçtan ibaretti. Tamam, imparatorluk kuruldu. Dışarıdaki düşmanlar yenildi. Ama Bismarck için savaş asla bitmezdi. Şimdi sıra mücadeleyi imparatorluğun içine taşımaya gelmişti. Çünkü şuna inanıyordu. Bir ulus yaratmak istiyorsan ona ortak düşmanlar vermen gerekir. Bismarck'ın iç politika stratejisi aslında çok basitti. Tarafsız diye bir şey yoktu. Ya bizdendiniz ya da düşman. Katolikleri, liberalleri, sosyalistleri, hatta bir zamanlar müttefiki olanları bile hiç çekinmeden imparatorluğun düşmanları ilan etti. Neden mi? Çünkü Almanları bu ortak tehditlere karşı birleştirerek kendi gücünü daha da sağlamlaştıracaktı.
En çetin savaşlarından birini, Kulturkampf'ı yani Kültür Savaşı'nı Katolik Kilisesi'ne karşı başlattı. Mantığı şuydu: bir Alman vatandaşı aynı anda hem Kaiser'e hem de Papa'ya sadık olamaz. Bu ikili sadakati devlete bir ihanet olarak görüyordu ve kilisenin gücünü kırmak için elinden gelen her şeyi yaptı.
İşte bu sözler onun acımasız taktiklerinin adeta bir özeti. Kaiser'e yapılan bir suikast girişimini anında bir fırsata çevirdi ve meclise resti çekti. Bu krizi bahane ederek de asıl hedefi olan sosyalistlerin üzerine gitti. Partilerini, yayınlarını yasaklayarak onları siyaset sahnesinden tamamen silmeye çalıştı. Ama her imparatorluğun bir mimarı olduğu gibi her dönemin de bir sonu var. Neredeyse otuz yıl boyunca Avrupa'yı kendi iradesine göre şekillendiren o demir şansölye artık kendi yarattığı sistemin içinde yavaş yavaş sarsılmaya başlamıştı. Bismarck'ın gücünün tek sırrı kendi dehası değildi tabii. Aynı zamanda Kral birinci. Wilhelm'in ona duyduğu sarsılmaz bir güven vardı. Kral bu sözlerle şansölyesini her türlü saldırıya karşı koruyan bir kalkan olduğunu net bir şekilde gösteriyordu. Yani Wilhelm yaşadığı sürece Bismarck'a kimse dokunamazdı.
Ama işte o üç imparator yılı olarak bilinen bin sekiz yüz seksen sekiz gelip çattı. Onu koruyan kalkan, yaşlı kral öldü. Ve tahta, Bismarck'ın gölgesinde yaşamaya hiç niyeti olmayan, hırslı, genç ve dediğim dedik bir adam geçti. Kaiser ikinci. Wilhelm. Artık iki dev egonun çarpışması kaçınılmazdı. Ve beklenen son geldi. bin sekiz yüz doksanda yetmiş beş yaşındaki Demir Şansölye o genç Kaiser tarafından istifaya zorlandı. Düşünebiliyor musunuz? Avrupa'yı bir satranç ustası gibi yöneten adam, kendi kurduğu oyunda şahmat edilmişti. Bu, onun için dayanılmaz bir aşağılanmaydı. Berlin'den ayrıldığı gün bir gözlemcinin yazdığı gibi, ayrılış bugün Bismarck efsanesi başlıyor. Evet, siyaset sahnesinden inmişti belki ama o andan itibaren bir insandan çok daha fazlasına, Alman gücünün ve iradesinin ölümsüz bir mitine dönüştü. Ve böylece veda ederken size şu soruyu bırakıyoruz. Bismarck evet bir imparatorluk kurdu ama ne pahasına? Modern Almanya'nın mimarı olduğu kesin. Peki ya aynı zamanda yarattığı o otoriter, militarist ve sürekli düşmanlarla çevrili siyasi kültür, yirminci yüzyılda Almanya'yı felakete sürükleyen yolun taşlarını da döşemiş olabilir mi? Mirası, dehası kadar karanlık ve bir o kadar da karmaşık.